Nedir bu blockchain sizin perspektifinizden?
Blockchain'i çok seviyorum. <laughs> En önemli teknolojilerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sistem hackleyici.
Nasıl sağlanacak bu veri güvenliği?
Dünya üzerinde en kırılamayacak olan teknoloji, veri saklama teknolojisi blok zincir.
Siz gönül rahatlığıyla bu teknolojiyle oy kullanır mısınız?
Şimdi hangi bulutta saklanıyor? <laughs> İnsanlar biraz korktular kripto paralardan.
Çok otoriteyi blockchain rahatsız ediyor.
Siz olsanız sizi de rahatsız etmez mi? Biz şimdi otorite pozisyonunda oturuyor olsaydık bizi de rahatsız ederdi. Ben kendimi öyle bir yerde görmüyorum. Dolayısıyla hiç rahatsız olmuyorum. Gayet mutlu mesut <laughs> devam ediyorum.
Doçent Doktor Dicle Yurdakul'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba'cığım. Nasılsın?
İyiyim hocam, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, harikayım.
Hocam bugünlerde herkesin konuştuğu, herkesin az çok bilgisinin olduğu veya araştırdığı bir konu blockchain. Nedir bu blockchain sizin perspektifinizden?
Blockchain'i çok seviyorum. Önce öyle başlayayım. <laughs> Yani Twitter hesabıma kadar her yerde bu konuyla alakalı sevgim açık net bir şekilde görülüyor. Neden derseniz, şimdi teknoloji bir taraftan nötr bir kavram. Yani hem pozitif hem negatife çekilebilir bütün teknolojiler insan elinde. Fakat ben blockchain'in potansiyel olarak sürekli bahsettiğimiz Endüstri dört sıfır teknoloji içerisinde en önemli teknolojilerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sistem hackleyici, sistem kırıcı. Bu ne demek oluyor? Yani süre giden fakat bir şekilde hatalı işlemekte olan ya da bazı kesimleri dezavantajlı hale sokan bazı sistemleri tekere bir nevi çomak sokarak devre dışı bırakan, bambaşka bir forma sokan, kırılım yaratan bir teknoloji. Bazı piyasalarda zaten şimdiden çok net bir şekilde etkilerini görüyoruz. İşte merkeziyetsiz finans, finans piyasalarını alaşağı etti, N F T sanat piyasalarında devrim yarattı. Dolayısıyla blok zincirin üzerinde yükseldiği bazı alanlar zaten şu anda bu kırılıma da tanık olmuş durumdalar. Teknoloji aslında tabanda biraz yaygınlaşması için zaman gerekti. Zira biliyoruz ki blok zincir uzun yıllar önce, on iki yıl önce ilk olarak kripto paralarda Bitcoin'in üzerinde yükselmeye başlayan bir teknoloji. Fakat daha sonra bu alandan çıkarak bambaşka alanlarda da hayatımıza giriyor ve şu anda birçok sektörü de etkisi altına almış durumda. Hatta ne kadar stratejik öneme sahip olduğunu biraz da şöyle anlatalım. Ben tanık oluyorum ki pek çok şirket şu anda blok zincir sistemleri üzerine çalışıyor ve bu çalışmaları aslında içeriye, yani kendi stratejik departmanlarına eleman alarak yürütüyor. Bu ne demek? Blockchain yazılımcısı alıyor, blockchain yazma işini başka bir şirkete outsource etmek yerine. Bu da aslında ne kadar stratejik olarak önem verdiklerinin bir göstergesi.
Hocam şeffaflık, güven ve hesap verilebilirlik bugünlerde çok önemli kavramlar.
Ee, blockchain bu anlamda güvenli mi veya bu güvenliği sağlarsa hayatımızda neler değişir?
Güven dediğimizde bu yüzyılın insanlarının, geçmişte de böyleymiş gerçi de özellikle bu yüzyılın insanların en büyük sıkıntı alanlarından birine denk geliyoruz. Küresel güven araştırmaları yapılıyor. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Bu araştırmalarda en az güvenilen ve en çok güvenilen kurum ve kişiler araştırılıyor. Genellikle işte hükümetler, şirketler bu listenin en tepesinde en az güvenilen kurumlar olarak ortaya çıkıyorlar. Aslında biraz da bu güvensizlik ortamından dolayı blok zincirin halk nezdinde de kabulünün yüksek olacağını düşünüyorum ben. Bir nevi umut. Neden derseniz, şimdi teknolojisi çok sık konuşulan bir konu ama çok kısaca açıklayalım. İnternette gördüğüm harika bir analoji vardı yıllar öncesinde, bir onu dile getirerek başlayayım. Şöyle işliyor blok zincir. Eskiden bakkallarda veresiye defterleri varmış. Belki şimdi hala vardır. Mahalle arası bakkallarda işte zaten tanıdığınız biri vesaire ama tabii ne alıp ne sattığınızı kontrol edebilmek amaçlı hem bakkalda hem de sizde bir tane veresiye defteri oluyor. Gittiğinizde bir ürünü veresiye almak istediğinizde bakkal da defteri açıyor, siz de defteri açıyorsunuz. Karşılıklı kayıtlarınızı kontrol ediyorsunuz. İşte bir ay önce şunları şunları almışım, parasını ödemişim. Geçen hafta aldığım şu şu ürünlerin parasını henüz ödememişim. Ve ikiniz kayıtlarınızı kontrol ediyorsunuz. Eğer uyuşuyorsa o kayıt, yeni bir işlem yapıyorsunuz. Neden? Güven usulü hala devam ediyor. Baktığınızda kayıtları örtüştürdüğünüzde evet şu kadarlık borcum var. Hadi bunun üzerine işte bugün de iki sütle bir ekmek alıyorum. İkiniz de aynı anda işliyorsunuz deftere. Ve defterleri kapatıyorsunuz. Artık orada ortak bir mutabakat var. Şimdi bu mutabakat aslında blok zincir için çok güzel bir analoji. Zaten blok zincirin üstünde yükseldiği teknolojiyi de dağıtık defter yapısı diyoruz. Türkçe'ye böyle çevrilmiş. Bu biraz önce bahsettiğim bakkalla sizin defterinizden milyonlarca adet olduğunu düşünün. Herkes her veriyi ortak bir şekilde örtüştürdüğünde o veri blok zincir sistemine yazılır hale geliyor. Yani mutabakat olmaksızın siz bir veriyi oraya yazamıyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Herkesin ortak mutabakatı, herkesin ortak anlaşması, yani o verinin doğruluğu ile ilgili binlerce bilgisayarın, binlerce ünitenin onay vermesi anlamına geliyor. Bu da tabii ki manipülasyona açık olmayan, veriyi değiştirmeye, kendi çıkarınıza manipüle etmenize izin vermeyen bir sistem. Dolayısıyla güven unsurunu hayatımıza yerleştiriyor ve bu güven unsuru da bahsettiğim gibi hem insanlarda, insanların hayatlarında, toplumsal sistemlerde en çok eksikliğini duyduğumuz şey olduğundan blok zincir burada kapatıcı bir unsur da kuruyor diyebiliriz.
Peki hocam, toplumda şu an blockchain ve kripto paralarla ilgilenmeyen insanlar var. Kitleler tarafından benimsenmesi için ne olmalı?
Aslında biraz kripto paraların üzerinde yükselmiş olması hem fırsat hem tehdit bana kalırsa. Çünkü insanlar biraz korktular kripto <laughs> paralardan.
Çöküşler oldu biliyorsunuz ama çökmeyen piyasada yok ona bakarsanız. Yani Nasdaq da çöküyor bir taraftan. Onun gibi kripto para piyasaları da çöküyor. Fakat böyle kripto paralar, N F T'ler vesaire derken bir böyle bir tık kumar olarak algılayan, güvensiz bir ortam olarak algılayan, güvensiz bir yatırım aracı olarak algılayan da geniş bir kitle oldu. Yani hem bilinirliği açısından kripto paralarla yükselmesi pozitif bir unsur ama çok yüksek riskli bir piyasa olarak algılanması dolayısıyla da insanlarda biraz güvensizlik yarattı diyebilirim. Yani zaten herkes her şeye güvensiz. <laughs> Dolayısıyla böyle sürekli çöken, neden yükselip neden düştüğü daha önce rasyonelize ettiğimiz mekanizmalarla tam olarak açıklanamayan piyasalar. O yüzden insanlar da kafalarında soru işaretleri barındırıyor. Geçenlerde Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin Times'ta bir röportaj vermiş. Onun üzerine tweetler yayıldı. N F T'lerde biliyorsunuz garip garip resimler, görseller vesaire popüler oluyor ve milyonlarca dolar topluyor. İşte binlerce dolara satılıyor tek bir N F T. Bored Ape diye bir N F T var, belki biliyorsunuzdur. İşte maymun resimleri ve bunların N F T'leri inanılmaz fiyatlara satılıyor. Şimdi insanlar da bunu görünce haliyle böyle altı boş, balon vesaire piyasa olarak olarak algılamaya meylediyorlar. E, Vitalik de diyor ki aslında kripto paraların işi bu değil. Ukrayna-Rusya savaşından örnek veriyor. Ukrayna'da çok ciddi yardımlar toplanmasına sebep oldu. Kripto paralar üzerinden ciddi meblağlar toplandı. Kripto paralar aslında böyle işler için icat edilmiş şeyler. Yoksa işte maymun resimleriyle oynamak için icat edilmiş şeyler değil dedi. Ki bu maymun resimlerinin de Ethereum platformunun üzerinde çalıştığını da bahsedeyim. Yani aslında kendi platformunun üstünde çalışan bir mekanizmaya negatif bir yorumda bulunuyor. Fakat çok haklı. Bu sebepten dolayı hem böyle biraz popülerleşti bu mevzu hem de bir yandan insanların kafasında soru işareti oluşturmaya başladı. Fakat bizler, sizler işte teknolojinin gerçekten ne anlama geldiğini, nasıl fırsatlar barındırdığını anlattıkça insanların da şirketlerden talep edeceği, hükümetlerden talep edeceği bir sistem olduğunu düşünüyorum ve olacağını düşünüyorum. Seçim güvenliğinden, oy güvenliğinden tutun, yediğiniz içtiğiniz gıdanın güvenliğine kadar pek çok şeyi izleyebilmenizi sağlayabilecek ve elinize ulaşan veriden emin olmanızı sağlayabilecek bir sistem. Bence en büyük yarattığı kırılım bu. Ben değiştirilemez, manipüle edilemez bir veriden bahsediyorsam geriye dönük olarak bu veriyi izlediğimde gerçek bilgiye ulaşabilirim diye düşünüyorum. Dolayısıyla da insanlar için ne kadar çok zikredersek bu teknolojinin faydasını o kadar çok talep edecekleri bir e, altyapı haline geleceğini düşünüyorum.
Hocam güvenlikten bahsettiniz. Bence çok ciddi bir konu. Blockchain e, yaygınlaşacak belki önümüzdeki yıllarda, belki tahmin edemediğimiz bir hızda ama e, veri güvenliği ciddi bir konu. Nasıl sağlanacak bu veri güvenliği?
Ya aslında mekanizma veri güvenliği üzerine kurulu. Yani verinin değiştirilememesi, manipüle edilememesi üzerine kurulu. Bütün gücünü de buradan alıyor diyebiliriz. Haliyle böyle bir sistemin aslında hani hacklenebilme ihtimali vesaireyi konuşursak Bulut sistemleri üzerinde çalışan sistemlerin hack'e açık olduğunu biliyoruz. Bunu yazılarımda da zaman zaman bahsediyorum. Geçen sene de çok çarpıcı bir istatistik var. Bir yıl içerisinde yüzde yüz yirmi oranında blok zincir ve blok zincirin bulut üzerinde çalışan sistemlerine saldırı gerçekleştirilmiş. Hack saldırıları gerçekleştirilmiş. Tabii bunların çok büyük bir kısmı kripto para tarafında. Yani orada tatlı bir pay olduğu için ciddi bir kripto paralar tarafında şey var. Hack potansiyeli daha ziyade o tarafta. Ama bulut sistemlerin üzerinde yükselen kripto ya da diğer blok zincir sistemleri için bu risk söz konusu. Fakat şu anda dünya üzerinde en kırılamayacak olan teknoloji, veri saklama teknolojisi blok zincir. Yani bu bunu değiştirmiyor. Asla kırılamaz değil ama imkansıza yakın. Fakat bir <laughs> rezerv koymak lazım. Her şeyde olduğu gibi burada da bir teknoloji savaşı var arkadaşlar. Teorik biraz aslına bakarsanız ama kuantum bilgisayarların normal bilgisayarların karşılığında işte on beş dakikada bin yıllık yapılacak bir işlemin, bin yıllık kırılabilecek bir şifrenin on beş dakikada kırılabildiği bilgisayarlardan bahsediyoruz. Blok zincir sistemlerinde kırabileceklerine dair teorik bazı veriler gelmeye başladı deniliyor. Fakat tabii ki kriptograflar da boş durmuyorlar. Dolayısıyla orada da bir teknoloji savaşı gerçekleşecek. Muhtemelen onlar da kuantum bilgisayarlar tarafından bile kırılamayacak ya da güçlükle kırılabilecek algoritmalar üzerinde çalışacaklardır. Daha aslında bunlar yeni, çok yeni teknolojiler. Yani geçmişi var fakat bizim kullandığımız anlamda on on beş yıllık teknolojilerden bahsediyoruz. Dolayısıyla gelecekte neler göreceğimizi tasavvur etmek de o kadar kolay değil. Bir örnek vereyim. Biraz önce sen de söyledin Tuğba'cığım. Böyle önümüzdeki süreçte bu teknoloji hızlanacak, birkaç sene içerisinde hayatımıza girecek vesaire, gerçekten kullanım alanında girdiğini tüketiciler olarak, insanlar, bireyler olarak da göreceğiz dedik. Benim herhalde bir üç dört sene içerisinde hayatımıza girer dediğim teknolojik uygulamaları üç dört ay içerisinde girdiğini gördüğüm çok oldu. Dolayısıyla bizim projeksiyonlar biraz hatalı çıkabiliyor. Ben diyorum ki işte beş seneye kadar bu gerçekten sektörde yerleşir. Çok daha hızlı yerleşmiş olduğunu görüyorum. Bizim tasavvur ettiğimiz artış ivmesiyle gitmiyor mevzu. Galiba en önemli kısımlardan biri de bu. Dolayısıyla bütün şirketler, hükümetler, görüyorum ki mesela Avrupa Birliği'nde çok fazla sayıda devlet bu konuyla alakalı çok ciddi şekilde çalışmalar yapıyor. Bizde de çok güzel çalışmalar var. Ben özellikle kamu yararı tarafına dokunan çalışmaları incelemekten hoşlanıyorum. Burada da bahsettiğim gibi işte gıda güvenliğinden oy güvenliğine kadar pek çok sistemde kullanılmaya başlandı. Bu da bana umut veriyor. Ben genelde pozitif bir insanım, umutlu bir insanım ama hani bu kısmın da bu kadar umut verici olmasının sebebi aslında çok umutsuz bir noktada bizleri yakalamış olması. Ben bu yeni nesil teknolojilerin birçok problemi aşmaya namzet olduğunu düşünüyorum.
Hocam siz konuşurken gerçekten ben de umutlu oluyorum.
<laughs> Amacım tam olarak o mu onu da bilmiyorum. <laughs> <laughs> Yani emin de olamıyorum.
Bir diğer merak ettiğim soru, belki de bence en can alıcısı. Pek çok otoriteyi blockchain rahatsız ediyor. Peki neden rahatsız ediyor hocam?
Siz olsanız sizi de rahatsız etmez mi? Biz şimdi otorite pozisyonunda oturuyor olsaydık bizi de rahatsız ederdi. Ben kendimi öyle bir yerde görmüyorum. Dolayısıyla hiç rahatsız olmuyorum. Gayet mutlu mesut <laughs> devam ediyorum bu teknolojiyle ilgili hayatıma ama sadece aslında otorite pozisyonunda olanları değil, bir şekilde o verinin kendi eliyle sisteme girilmesinden, manipüle edilebilmesinden, kendi lehine manipüle edilebilmesinden hoşlanan her kişi, her kurum bu sektörden, bu teknolojiden rahatsız olacak tabii ki. Bir de biraz önce bahsettik, sistem ekleyici diyoruz. Bu ne demek? İşte N F T piyasaları, sanat piyasalarını böyle gerçekten darmaduman etti. Neden? Aracıların rolünü ortadan kaldırıyor. Sanatçı doğrudan kitleye ulaşabiliyor. Üretici doğrudan kitleye ulaşabiliyor. E, aracı tabii ki rahatsız bundan. Fakat bugüne kadar zaten biz aracıların katma değer üretmeksizin sistemden ne kadar çok kaymak yediğini görüp rahatsız oluyorduk. O yüzden <laughs> beni rahatsız etmiyor şahsen. Ama bir de aracıya sormak lazım. Ya da işte otorite pozisyonunda olup bu verilerin manipülasyonundan bir şekilde fayda sağlamakta olan otoritelerin rahatsız edileceği kesin. En basitinden oy güvenliğini düşünelim. Oy güvenliği açısından gerçekten bulunmaz bir nimet olduğunu düşünüyorum ben bu teknolojinin. Uygulamaları da sıkça görüyoruz. Özellikle dediğim gibi Avrupa ülkelerinde. Neden? Çünkü orası demokratikleşme konusunda daha hassas, halkın daha yoğun talepleri var. Dolayısıyla bu sistemi oy vermeyle alakalı, herhangi bir oylamayla alakalı bir sistem içinde devreye sokan hükümetlere, devlet kurumlarına daha fazla müteşekkil oluyorlar. Talepleri bu yönde çünkü. Ve hükümetler de bu hizmeti ya da işte kamu kurumları da bu hizmeti halka götürmenin ne kadar avantajlı olacağını biliyorlar. Ama o biraz o coğrafyaya <laughs> ait sanki bir özellik. Her coğrafyada bu bu kadar pozitif karşılanmayacaktır. Zira dediğim gibi bu işin manipülasyonu eğer sizin faydanıza olabiliyorsa, ki burada bir kişi ya da bir kurum ya da işte bazı kesimleri parmakla göstermek de istemiyorum. Zaman zaman herkes verilerin kendi lehine saptırılmış bir şekilde sunulmasından keyif alabilir. Böyle bir dünya ortadan kalkacak diye yola çıkan bir teknoloji de tabii ki bunun aksini isteyen insanlar için çok güzel fırsatlar vaat ediyor. Ben daha şeffaf, daha güven kavramı üzerine kurulmuş bir toplumda yaşamayı, bir ekonomik ve insani ilişkiler ağında yaşamayı çok isterdim. Bu nedenle birazcık dahi umut vaat eden bir teknoloji olduğu için benim en önemli algıladığım, en yıkıcı, kırıcı ve değiştirici, dönüştürücü olarak algıladığım teknolojilerden biri ve bu yüzden seviyorum aslında.
Hocam bir yazınızda okumuştum bu e, blockchain teknolojisiyle oy kullanan ülkeler var. Peki siz gönül rahatlığıyla bu teknolojiyle oy kullanır mısınız?
Şimdi hangi bulutta saklanıyor? <laughs> İlk sorum bu. Ee, ikincisi, hali hazırdaki sistemle karşılaştırdığımızda, şimdi beyin öyle işliyor aslında, en yakındaki alternatifle karşılaştırıyor. Ve bunun üzerinden ben hemen soruna yanıt verecek olursam, evet güvenirdim çünkü mevcut yapının içerisinde kullandığım alternatiflere kıyasla çok daha güvenli bir alternatif. Yani dolayısıyla karşılaştırdığım yerin eşiği çok <laughs> düşük. O yüzden bana vaat edeceği her şey biraz pozitif sonuçlanıyor doğal olarak. Evet, işte bulut üzerinde saklanan veriler söz konusu. Evet, bulut işlemcili, bulut sistemi üzerinde yükselen kripto zincirlerde her zaman hackleme ihtimali var ama normal şartlarda şu anda kullandığımız genel geçer teknolojiye göre çok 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 daha düşük bir ihtimalden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben bu ihtimali sahiplenirim. Kesinlikle daha güvenilir olacağına eminim. Aynı zamanda bazı açılardan da tabii enteresan fırsatlar da barındırıyor. Ülkelerin sadece kendi içlerinde değil, birbirleriyle olan ilişkilerinde de kripto paraların ya da işte blok zincir sistemlerinin farklı alternatifler yarattığını, biraz güç dengelerini yerinden oynattığını en azından bebek adımlarıyla şu anda görmeye başladık. Bu bile bence bazı sistemlerin yerinden oynadığını, bazı plakaların yer değiştirdiğini ve bazı depremlere gebe olduğumuzu da net bir şekilde gösteriyor.
Hocam benim kafamda şu an blockchain çok net. Tüm bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Benim gibi birçok izleyicinin de blockchain hakkında artık bir şeyler anlatabilecek düzeye geldiğine eminim. Teşekkür ediyorum hocam her şey için.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.